Evet. Şimdi ferman belli olacak chat. Yine giremedik. Şükürler olsun. Anasını sa- Aha girdim. Aa kimdi lan o giremezsin diyen? He? Yaptım girdim. Kimdi o giremezsin diyen? He? U T C'ye girdim. U T C'ye girdim. O gel. Lan girdim geri çıktım yanlışlıkla diyor. Bravo Nostok, tebrik ediyorum seni. Bir artı verin, A C verin, kurban olduklarım ya. Azagai'yi çaldırdım, hükümsüzdür. İyi, iyi izleyin şimdi nasıl şey yapıyorum chat. Babacım adam al, adam al adam. Parti dağıldı, parti dağıldı. Bismillah dedik ya, parti, beni partiye alın. Orayastaki ikidekiler. Beni partiye alın. Sen dal durmadan diyor. Oğlum tek başıma dalarsam ne olacak ya? Göremiyorum ki. Heh, birisi aldı bu arada. Heh, eyvallah Cyber Guard'ım. Teşekkür ederim canım benim ya. Taşlanı kızlar kemirsin senin ya. Öldü amına koyayım adam beni partiye aldıktan sonra. O'ya bassana diyor, tamam. Bu saatten sonra. Ya ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Hangi huyumu uyuz oluyorsun söyle de yapmaya devam edeyim. Ne oldu? Ne oldu? Her yer bir yerde arkadaşlar ya. Niye kimse kimseyi göremiyor ya? Deli olacağım. Boss'u göremiyoruz ya. Elit yayıncıyız galiba abi diyor. Olabildiğince.
Uzadık. Dünden otuz beş M kastık. Onu da sarı tuborga yatırdık. Bakalım. Bakacağız bugün. Keyifli bir yayın bizi bekliyor.
İsterseniz onu da olabilirim ya. Sıkıntı yok. Parti zaten random kurulmuş. Aha bak birine Ruahu'ya attı. Kim bu dayı? Birine Ruahu. Şimdi bu pay mı edecek chat? Çivaksa Ruahu'ya attı şimdi. İşi gücü yok, onu mu paylayacak? Ben bunu onu merak ediyorum. Cidden bak hani. Ellem zaten neyini pay, pay edecek diye. Oha Ruahu'ya ellem mi? Bunlar non-trade zaten. Ee, sekiz tane attı. Ne bileyim, geçen günden dokuz tane geldi dedi. Maradon'da kır. Ney? Onu yaptım ben ya. yirmi beş yemek istemiyor mu? Biliyorum onu ya Tugay'cım ya. Bakalım U T C kutusu ne kadar şu an? Trophy of High Class. He, tamam bir şey olmaz ya. Her U T C tamam o zaman. Ya yirmi beş M sizden kıymetli değil. yirmi beş M aynen. Ha, dokuz nokta dokuz buçuk M'miş chat. Evet şu anlarım U T C'den baş aldık. Şu an bunları satsam işte bir G B etmiyor da, anladın mı? yetmiş M falan işte yani.
Hadi bakalım. Kıralım ama. Biz çünkü niye biz kıralım aynen. Batıyor bir yerimize. Ondan kıracağız biz bunu. Evet, Antalya Ring geliyor. Hangisiydi lan chat? Ha bu tamam, trade olan. Ananı Crimson botunu yeter artık. Şu Crimson botu atma bana ya. Blade X. Bir Azagaya at, bir şeyler at şöyle bir. Aha! Hangi huyumu uyuz oluyorsun söyle de yapmaya devam edeyim. Ha, yapmaya devam edeyim. Azagaya at derken. <laughs> Söyle de yapmaya devam edeyim. <laughs> Azagaya alınır. Ne kadar? <laughs> Oğlum çok iyi oldu ya. Ben basacaktım sen bastın diyor. Bak bir tane daha mı geliyor? Priest Impact. Oğlum başka bir şey istesem olacakmış lan. Enion Bow da geldi. Anasını Azagaya at dedim. Azagaya attı la. Oha. Arkadaşlar şimdi YouTube'da of yorumları hayal edebiliyorsunuz değil mi? Yayıncı desteği Allah belanızı versin. Anama kadar her yere söyleyecekler şimdi. Var. Dayı. dokuz yüz yirmi beş teklif geldi. dokuz yüz otuz diyor. dokuz yüz otuz oldu. dokuz yüz otuz teklif geldi. <laughs> Mezatımız açılmıştır arkadaşlar. Azagai mezatımız açılmıştır. dokuz yüz elli diyor. Oha dur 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 dur. Anladım reis, eyvallah. Ee, dokuz yüz elli teklif. Hobbitciğim üçüncü ayın hoş geldin. <laughs> Kuş mezatı gibi amına koyayım, bu nedir ya? dokuz yüz elli beş dokuz yüz elli beş dedi. Satıyorum. Satıyorum. dokuz yüz yetmiş beş diyor. dokuz yüz yetmiş beş geldi. dokuz yüz yetmiş beş geldi. Satıyorum. Satıyorum. Satma diyor. Ne oldu Nova Swiss'im? Kitledik malı diyor. Dublonunu Onem'de benim payımı ver diyor. on veriyorum amına kodumun evlatlarına verme diyor. Tamam. on teklifi geldi reis. Ben ne güzel sattık. Sen niye şu an benim sattığım iteme böyle kuruldun ya? Nerede bunun klibi? Ne güzel kar ettim ama ya. Ya ya Nova Swiss'im var ya, sen var ya mükemmel bir adamsın. İnşallah yedi olur chat bu. Heh, benim için sevin ya. Benim için sevin. Cidden klip var mı? Bilmiyorum klip. Kimse herhalde sevinmekten klip almadı. Ama şöyle bir şey. Ki, neden Azaga'yı atmıyorsun dedikten beş saniye sonra Azaga'yı attı. YouTube yorumları şu an Instagram yorumlarını tahmin edebiliyorum. Of. Herkes bela okuyacak bana G M desteği falan diye.
Hop on G B kıt. Nova Sivris'im tamam, chatten.